İskenderun Nihal Atakaş Camii inşaatının temel atma törenine hoş geldiniz. Türkiye Diyanet Vakfı Mütevelli Heyeti 2. Başkanı Sayın Mehmet Algan, 25. dönem Hatay Milletvekili.
İlk fikir sahibi eşim Nihal Hanım'dı. Fikrin sahibi Nihal Hanım'dı, ismin sahibi de Nihal Hanım olmayı hak etti. Çünkü hayatta her şey böyledir, ticarette de böyledir. İlk atağı yapan her zaman kazanır. Sağlandığı birlik, beraberlik, sevgi, saygı, hoşgörü ruhunun kazandırıldığı dünyaya mutlu olmak için gönderilmiştir. Mutluluğun kaynağı da sevgidir. Camilerimiz bizi toplayan, bir araya getiren, aramızda sevgi bağını yeşerten mekanlardır. Anadolu'yu gezdiğimizde atalarımızın yaptırdığı han, hamam, köprü ve camileri hayranlıkla izlemekteyiz. Nihal Atakaş Camii bir taraftan Selçuklu ve Osmanlı mimarisinin izlerini taşırken diğer taraftan Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu modern Türkiye Cumhuriyeti'nin yenilikçi çizgisini de içinde barındırmaktadır. Tamamlandığında tıpkı bir gerdanlık gibi İskenderun'un sahilinin güzelliğine güzellik katacağını düşünüyorum. Bu caminin çok güzel projesini yapan ve şu an aramızda bulunan mimarlarımız Enes Şafak ve İsmail Coşkun Bey'e de teşekkür ediyorum. Bu caminin dostluğa, kardeşliğe, barışa, huzura vesile olmasını canı gönülden diliyorum.
Ezelden beri bu sahile bir cami yapmak istiyorduk. Sayın şu anki Cumhurbaşkanım daha önce başbakan iken geldiğinde Sayın Cumhurbaşkanımıza böyle bir fikrimiz olduğunu söyledik. O da bir plan yapın, bir proje yapın, yollayın dedi. Biz daha değişik bir proje yapmıştık ama kendisi bize Budapeşte'deki bu caminin projesini yolladı. Sağlayan eser için bazı insanlar iyi veya kötü konuştu. Bizim gayemiz öncelikle bu güzide şehrimizi gerdanlığına muhteşem bir kolye takmaktı. Hem şehrin vitrinini hem de bu bölgenin eksikliğini hissettiğimiz ibadetimizi inşallah bundan sonra en kısa zamanda da bitireceğiz.
Her gün biraz daha güzelleşiyor. Çok önemli eserlerle nakış nakış işlenmeye devam ediyor. Biz tabii ki İskenderun'umuzda, iş adamlarımızla, sivil toplum örgütlerimizle, sevgili İskenderunlu hemşerilerimizle uzun yıllar İskenderun'un ihmal edilmiş sorunlarına çözüm üretme noktasında çok büyük başarılara imza attık.
İskenderun 1900'lü yılların başından itibaren ortaya çıkmaya başlayan ve Cumhuriyet'le birlikte hızla gelişen, büyüyen kentlerimizden birisi. Böyle olunca geçmişten gelen, tarihten gelen camilerimiz, eserlerimiz biraz az. 5 tane cami İskenderun'a yapılması konusunda bir tanesi buydu. İkinci camimizde Tosyalı Aile Sağlığı Merkezi'nin orada, dün onun da projesini son şeklini aşağı yukarı verdik. Yakın bir zamanda inşallah o da başlayacak. Üçüncüsü, İskenderun için önemli olduğunu düşündüğüm, belki hemşerilerimizin üniversite camii de diye adlandırdığı, bizim tabii tam bir isim koymadık daha ama Merkez Camii diye düşündüğümüz üniversitenin girişinde yapacağımız oldukça büyük, yaklaşık 10.000 kişilik bir cami. Bununla ilgili de tabii hayırseverlerimize, vatandaşlarımıza biz güveniyoruz. İskenderunlulara güveniyoruz. Orada da gecikmeyeceğimizi, hızlı bir şekilde başlayacağımızı ve kısa sürede biteceğini umuyorum. Dördüncüsü, hemen kavşakta Tekel TEDAŞ binasının olduğu yerde, onun da hayırseveri hazır. Kendi teklif etti, orayı ben yapmak istiyorum şeklinde. Onun da çalışmaları devam ediyor. Beşincisi de karar aldığımız, yine belediye başkanımız bahsetti ama camiden bahsetmedi. Küçük, belki biraz mescit gibi olacak. Bu karayolları arazisi değil mi başkanım? Bir tane de orada yapacağız. Bunlar tabii kentimizin süsü, kentimizin tapusu, bu kentin kimliği. Birçok şehirde, dünyada kentlerin belli sembolleri vardır. Hakikaten sembolü insanların önünde gelip fotoğraf çektirdiği, hatıra fotoğrafı çektirdiği, konumu itibariyle belki evliliğe ilk adımını atacak olan gençlerimizin hatıra fotoğraflarını, gençlik fotoğraflarını çektirdikleri bir yer olacaktır. Dolayısıyla bu camiyi özellikle önemsiyoruz.
Kentimize, dünyaya, ülkemize örnek olacak bir güzellikte olmasını arzu ediyoruz.
Ben Sayın Recep abimizi, Recep Beyefendi'yi kutluyorum. Yine hadisi şerifte hayırda yarışınız diye buyuruyor Peygamber Efendimiz. Kendisi iyi bir yatırımcı olarak yine çok iyi bir yatırım yapmıştır. Hem dünyadaki bu yatırımda kazancının bereketini inşallah artıracaktır. Hem de ahiret hayatında dünyevi amel defteri hep açık kalacaktır.
Salatu vesselamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bizi daim eyle ya Rab. En kısa zamanda bu camiyi kazasız belasız inşaatının tamamlanarak açılışını yapmayı da bizlere lütfeyle ya Rabbi.
Evet. Kazasız bela bir kez daha inşaatın yapılmasını ve tamamlanmasını diliyoruz. Hadi bakalım. Ya Allah, Bismillah.
Vedat Bey'e veriyorum.
Evet Sayın Başkanım.